Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefes örgü modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir örgü modeli. Ben modelin gidişatını esinlenerek modelimin adını nefes örgü modeli koydum. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimizin başlaması için ilmeklerimizi atarak başlıyorum. 3,5 no şiş kullanıyorum. Modelimi de aynı şekilde 3,5 no şiş kullanarak çalıştım. Hemen ilmeklerimizi atalım. 20 ilmek attım ve modelimi ilmeklerimi daha rahat kullanabilmem için bir sıra ters örgü yapıyorum. Başlama tekniğini, boncuk başlama tekniğini uyguladım. Dilerseniz farklı başlama tekniğini uygulayabilirsiniz. Farklı modellerden esinlenerek tasarım çalışması yapıyorum. Tasarım çalışmamda herkese açık olarak çalışabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, ilmeklerimi attım. Kenar ilmeğimi iki tanesini ters ördüm. İki ilmeğin arasını çapraz yaparak 3 ilmekle birleştirip 3 ilmek çıkartıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters. 2 ilmeği kapatıyorum. Bir arttırdım. 2 ilmek düz örüyorum. Pardon. 2 ilmeği kapattım. Pardon arkadaşlar, bir ters örgümü ördükten sonra birini düz örüyorum. 2 ilmeği birden kapatıyorum. Bir arttırdım, bir düz. Tekrar bir arttırdım, bir düz, 2 ilmeği birden kapattım. Bir ters örgü örüyorum. Tekrar 2 ilmek çapraz yapıp 3. ilmekle 3 ilmek olarak çalışıyorum. Bir ters.
Kalan iki ilmeği şöyle yapayım. Modelimin iki tarafı ters ilmeklerimi oluşturdum. Şöyle baktığımızda iki model ve ortadaki nefes örgümüzü çalıştım. Hemen arka yönüne geldim. Arka yönünü ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada bir tane düz örgüm var. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın burada bir tane düz örgüm var. Modelimin bu üçlü grupların her iki tarafında arka yönünde birer tane düz örgüm var. Ön yüzüne geldim. Hemen ön yüzünde bakın modelimi bu şekilde çalıştım. Ön yüzüne geldim. Tekrar üçlü grup olarak çalıştım ilmeklerimi. İlmeklerim karıştı. Üçlü grup olarak çalıştım ilmeklerimi düz olarak ördüm. Birini ters ördüm. Burada iki tane ilmeğim vardı. Bir tane arttırdığım ilmeğim. Önce ikisini kapatıyorum. Sonra bunu örüyorum. İkisini kapattım. Bunu örüyorum. Bir tane, pardon, arttırma işlemi yapıyorum kapattıktan sonra. Arttırma işlemi ve kenardaki iki ilmeği kapattım. Bir ters, üçlü gruplardaki ilmeklerimi düz olarak 3 tanesini ördüm. Kenar ilmeğini ters ve diğer kalan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Arka yüzünü yine üçlü grubumu ters ve hemen onun yanında şöyle baktığımızda her iki tarafında düz örgümüz var.
Ön yüzüne geldim. De hemen kenar ilmeklerimi ters olarak ördüm. Üçlü grup olan ilmeğimi önce iki tanesini çapraz yapıyorum. Üçüncü ile beraberinde birleştirip 3 ilmeği kapatıp 3 ilmek elde ediyorum. Tekrar hemen onun yanında bir ters ilmeğim var. Burada bakın bu şekilde bir arttırma işlemi yapmıştım. Bunu düz örüyorum. Bakın ortadaki ilmeğimi takip ediyorum. Hemen iki ilmeği kapattım. Bir tane doladım, bir düz. Tekrar doladım. İki ilmeği birden kapattım. Arkasındaki ilmekle düz ördüm. Bir ters. Yine üçlü grup olan ilmeğimi 3 ilmek olarak birleştirdim. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. Hemen ters olan ilmeğimi örüyorum. Arka yönüne geldim. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi de ters örgü yaparak geçiyorum. Bir düz. Kenar ilmeği. Ön yüzüne geldim yine. Bakın modelimiz bu şekilde. Ön yüzüne geldim. Yine ön yüzünde üçlü gruplarımı düz olarak örüyorum. Bir ters. Burada bakın arttırdım ilmeğim burada. Bu iki ilmeği önce kapatıyorum. Sonra kapattıktan sonra bir arttırma işlemi yapıyorum. Bir düz, 2, 3 ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar kapattım ve arkadaki iki ilmeği ikisini birleştirdim. Bir ters. Yine üçlü grubumu düz olarak örüyorum. Yanındaki ve kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Hemen arka yüzüne geldim.
Yine ters ve düz ilmeklerimi takip ederek örgümü ilerliyorum. Zaten burada iki tane bir düz örgüm var. Diğerleri ters örgü yaparak geçiyorum. Yine ön yüzüne geldim. Yine üçlü grubumu çapraz yapıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Onun yanındaki ters ilmeği örüyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın 5 tane ilmek oldu. Ortada 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorum? Bunu düz olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimle arttırdığım ilmeğimi ikisini bir soldan sağa doğru kapatıyorum. Bir arttırma işlemi, bir düz. Tekrar arttırma işlemi ve iki ilmeği kapattım. Arkasındaki ilmeği de ördüm. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Kolay bir çalışma. Modelime tekrar dönmek istiyorum. Nefes örgü modeli adlandırdığım bu güzel modelimin de sonuna geldim. Diğer farklı değişik örgü modelleri için yine sizlerin karşısında olacağım. Kanalımı takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı ve ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bu güzel modele farklı bir isim koyabilirsiniz ya da uyguladığınız modelde beni de haberdar ederseniz çok mutlu olurum. Beğendiğiniz için ve beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler eder. Diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın. İyi seyirler dilerim. İyi günler.